Gidersin ya, içinde anlamsız bir ürperti. Anlamaya çalışırsın, Yol dardır. İki tarafında uzunca çam ağaçları, Sessizliğini hissedersin içindeki korkuların. Bir de kulaklarına gelen tıkırtıyı duyarsın. Ayaklarındır, İsyan eden topukların. Her adım bir tık, Sonrası tak. Düşünürsün o vakit. Rahatsız ettiklerim mezar taşlarımı, Yoksa onu sahiplenmiş bir fani mi? Heyhat! Kızarsın o sessizliği yırtan, ben buradayım diyen ayakkabının topuklarına. O korku endamlarını yaratmıştır düşüncelerin ve içini sararcasına düşündüklerin. Sessizce süzülüp kaçarsın, gidersin kendinden. O vakit geride kalmıştır bir uzun parke yol ve iki tarafı çam ağaçları. İşte onlar yüreğinin mezar taşları, mezar taşları.